Zabitle ilgisi var mı şeyde? Var mı? Oradan gelen bir krem var mı? Tabii. Hakikaten merhaba. Geldiniz.
Ruhsata aykırı faaliyet tespit ettiğimiz zaman bunları da belediye encümenimize yazacağız.
Bu şeyden de olmaya başladık yani denetimler vesaire konusunda. Sizler de sağ olun. Ciddi çalışmalar katkı sağlıyorsunuz. Ben hepinizin zabıta haftasını kutluyorum. Yani hayırlı uğurlu olsun. Ben e, meslek yaşamınızda başarılar diliyorum. Hakikaten e, şey zor. Yani belediyenin ağır e, birimlerinden bir tanesi zabıta. Bir de bildiğim kadarıyla seninle konuştuğumuz şeyden biliyorum. Bizim şeyimizde e, esas ihtiyaç olan yerlere doldurulmamış. Şimdi ben bu sene emekli olacak arkadaşlar vesaire var. Seneye biraz takviye yapalım istiyorum aslında. Yani.